Dur. Adını bahşet, kime borçlu olduğumu bileyim.
Mecnunum Leyla'mı gördüm bir kerece baktı geçti, ne söyledi ne de sordum.
Bin bir çiçekli dağlardan mısın yoksa sular çağlayan yaylalardan mı?
Kaşlarını yıktı geçti. Mecnunum Leyla'mı gördüm bir kerece baktı geçti, ne söyledi ne de
Ne diye peşime dolanırsın?
İsfahan sokaklarının sahibi olduğunu bilmezdim emir kızı.
sordum. Kaşlarını yıktı geçti.
Evvela işitip görürsen peşinden her gelenin bela olmadığını anlarsın.
Soramadım bir çift sözü, ay mıydı gün müydü yüzü? Sandım ki Zühre yıldızı. Oh, şavkı beni yaktı geçti.
Gelemem. Gidesin gayrı.
Sandım ki Zühre yıldızı, şavkı beni yaktı geçti. Şavkı beni yaktı geçti.
Benimle gelmen gerek.
Gelemem dedim ya. Haydi git şimdi. Başına bela açacaksın.
Ne güzel bir yol seçmişsin kendine. Şifa verirken hem kendini mutlu edersin, hem de benim gibi evlatları.
Yaraları bağlayanlardanım demiştim. Canının da mı kıymeti yoktur?
Can benim canım değil midir?
Ateşinden duramadım, ben bu
Sen niye bu kadar endişe edersin?
Doğru canım, senindir elbet.
sırra eremedim.
Bana ne?
Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti.
Hadi git artık.
İzzeti bu ne hikmet iş, uyur iken gördüm bir düş.
Canını alacaksın yoksa.
Zülüflerin kement etmiş, yar boynuma taktı geçti. Yar boynuma taktı geçti.